Fransa'da bir olay yaşandı. Haşamalı bir ablamız denize girmeye kalktı. Buna Fransız polisi müdahale etti, ceza yazdı. Hatta etraftan hakaretler işitti. Ne düşünüyorsun?
Yanlış buluyorum. Sonuçta kim ne istiyorsa öyle giyinebilir yani. İster açık olsun, ister kapalı olsun. Bu herkesin kendi şartı. Yani kendi bileceği bir şey. Kim nasıl giyiniyorsa kendini öyle iyi hissediyordur demektir yani.
Bodrum'da denize girdiniz mi?
Henüz girmedim ama açıkçası kendim de çekiniyorum girmeye. Çünkü burada da biraz öyle şeyler hissettim.
Pekala, sorun oldu mu burada?
Evet, dün küçük bir sorun yaşadım.
Nedir?
Şöyle 70 yaşlarında bir teyze bana laf atma gereksiniminde bulundu.
Evet. Neden hatta?
Başın kapalı ama ellerin ayakların görünüyor dedi.
Hanımefendi nasıldı?
Açıktı yani.
Siz anlatın başörtünün şartlarını. Bir Müslüman nasıl kapanmalı? İslam'a göre.
Müslüman nasıl kapanmalı? Vücut hatların belli olmayacak.
Evet.
Dikkat çekici giyinmeyeceksin. Bu yani başın örtülü, vücut hatların kapalı.
Siz denize girmeyi düşünüyorsunuz.
Ben pek sıcak bakmıyorum denize girmeye.
Anladım. Girerseniz nasıl gireceksiniz?
Haşemayla gireceğim tabii ki, girmek zorunda kalacağım.
Anladım. Pekala, insanların içinde mi gireceksiniz yoksa yalnız bir yerde mi?
Daha çok kıyı köşede girmeyi tercih ederim çünkü bakışlardan rahatsız oluyorum.
Yani çok mu bakıyorlar size?
Bakarlar illaki.
Yani başörtülü olduğunuz için mi?
Yani garipserler neden böyle giyindiğimizi.
Yani garipsemek başka, o bakıyorlar mı ama bak, bakarlar başka.
Aşağılayıcı bakarlar yani, öyle söyleyeyim. Henüz gitmediğim için bilemiyorum ama dün işittiğim o sözden sonra ben de ön yargılı yaklaşıyorum yani.
He, anladım.
Gidesim gelmiyor denize.
Pekala, hissediyor musunuz bunu şu an?
Şu an hissetmedim ama dün yaşadığım olaydan sonra hissettim yani.
Biraz gücünüze gitti diyorsunuz yani.
Yani tabii ki ben sonuçta kimseye neden açıksın demiyorsam o da bana niye kapalısın diyemez.
Pekala, Türkiye'de bu uygulama uygulansa, biliyorsunuz eskiden uygulandı böyle şeyler. Tepkiniz ne olurdu size yapılsa?
Bana yapılsa sert sert bir tepki verir, hakkımı arardım yani.
Evet. Ama karşınızda polis var, bir güç var.
Polis var, güç var. Yine de elimizden geleni yapardık ama tabii baskı altına alınıyorsan ya hiçbir şey yapamıyorsun. Eskiden de gördük bunları yani. Zar zor elde edildi bu haklar.
15 senedir şeriat gelecek dediler. Halen gelmedi.
Gelemedi nedense. Gelemedi.
Korkuları vardı.
Biz <laughs> bekliyoruz geleceğini, güya gelecek ya. İnsanların zaten çoğu korkusu o. Ama bence şu an gayet halimizden memnunum yani.
Sizce gelse iyi olur mu?
Bence o kadarına gerek duymuyorum.
Yani sizce gelmeli mi gelmemeli mi? Şeriat biliyorsun Allah'ın kanunları.
Evet biliyorum Allah'ın kanunları ama bence ben Arabistan'da çok doğru uygulandığını düşünmüyorum şeriat.
Ondan bahsetmiyorum. Hakikattan bahsediyorum ben.
Allah'ın emrettiği gibi yaşanacaksa tabii ki kabul ediyorum ama buna herkes kendi yorumunu katarak uygulayacaksa mantıksız buluyorum.
Emrettiği gibi. Zaten öyle bir şeriatı kimse kabul etmez.
Evet.
Tamam. Bu yayınlanacak, izin veriyor musun?
Veriyorum, tamam.
Tamam.